Bugün ne yapıyoruz Meryem anne?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün börek yapıyoruz.
Boşnak böreği.
Boşnak böreği. Millet yiyecek, bunlar alıştılar. Vallahi billahi benim çocuklarım beni yedi bitirdi. Ben o kadar meraklı değilim. Değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Aşırı lezzetli.
İnce. Kızlar işe giderken anne yap, anne yap, anne bak 3 gündür benim beynimi yediler. Ben de dedim tamam. Bak şey içi de hazır. İçini de hazırladım. Değerli arkadaşlarım bak orada. Gösterebilirsiniz.
Bakayım içi nerede? Şu bekleme hali. Ama yağın içinde bekleyecek. İçinde ne var?
İçinde lor var. Az bir şey ıspanak var.
Ve pırasa galiba.
Bol pırasadır orası.
Karabiber var, tuz var.
Karabiber var. Değerli arkadaşlarım, pul biber koyamadım çünkü biz rahatsız. Midem berbattır.
İsteyen yanında acı biber turşusu yiyebilir.
Aynen.
Yırtılmasından korkmayın. Kenarları zaten kesiliyor.
Son halini size göstereceğim. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin.